Okula gitmek istemiyorum. Beni okula gönderme. Çocuğunuz bu şekilde ağlıyor ve okula gitmek istemiyor mu? Öncelikle neden okula gitmediğini sormalıyız. Neden okula gitmek istemiyorsun? Çocuğa neden gitmek istemediğini sormalıyız. Okulla alakalı bir sorun mu? Akranlarıyla alakalı bir sorun mu? Yoksa öğretmeniyle iletişim kopukluğu mu yaşıyor? Önce bunu öğrenmeliyiz. Ve çocuğumuzla konuşurken empati kurmalıyız. Evet, şu an benden ayrılmak istemediğini görüyorum ve vedaları kısa tutmalıyız. Çocuğumuzla ne kadar fazla veda edersek, ne kadar çok sarılırsak okula bırakmamız o kadar zorlaşır. Ve çocuk acaba beni bırakıp gidecek mi, akşam geri dönmeyecek mi gibi düşünceler kurar kafasında. Sabah okula gitmeden hazırlık sürecini eğlenceli hale getirebilirsiniz. Çocuğun sevdiği bir şarkıyı açıp dans edebilirsiniz. Hadi bakalım, bugün en sevdiğin kıyafetlerini giyip okula gitmek ister misin? Okula gittiğinde acaba hangi oyunları oynayacaksınız? Gerçekten çok merak ediyorum. Seni almaya geleceğim. Bana anlatırsın değil mi okulda neler yaptığını? Çok merak ediyorum, çok heyecanlanıyorum. Bugün okulda neler öğreneceksin? Hangi oyunları oynayacaksın diye çocuğumuzu yönlendirme ve hevesli bir şekilde okula gitmesini sağlayabiliriz.